Geldi.
Bunlar mı?
He, bunlar.
Siz kaç kardeşsiniz lan?
5, 4 kız bir erkek.
Oğlum bak. Belanı sikerim senin. Genetiğinizi sikerim sizin bak. Siz ne biçim bir ailesiniz lan?
Ne alakası var hocam? Azat eden sensin. Bizde ne alakası var ya?
Ulan bunlar ablanlar mı?
Ya.
Beni nasıl kandırırsınız lan beni? Bak beni hemen tanıştırıyorsun. Seni sınıfta bırakırım.
Tamam.
Sınıfta bırakırım seni.
Tamam hocam sakin tamam gel. Gel tamam gel gel.
Sen nasılsın Feramuz?
Ne olsun be kızım, iyiyiz. Siz nasılsınız?
İyiyiz şükür.
Ay canımın içi ablasının gülü Ferit gel buraya.
Ferit.
Gel seveyim bir özledik ya.
Ablam.
Ay canım benim.
Oy, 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 oy.
Ferit bana bak, beşi bitirdin mi lan?
Bitiriyorum işte bak öğretmen Kemal.
Hocam hoş geldiniz buyurun.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Öğretmen Kemal benim adım.
Ben avukat Filiz Kadınoğlu. Ben yüksek mühendis Türkan Kadınoğlu Koca.
Ben de ortanca Hülya Kadınoğlu. Kaymakamım.
Kaymakam mı? O kadar değil be. O kadar olmasın yani.
Allah belanızı versin aha. Geliyorsunuz da niye haber vermiyorsunuz? Hep tarladaydım kız. Ablam. Mis gibi kokuyor mis. Bak bak Kemal nişanlım.
Kemal Hoca nasıl? Beş kardeş yan yana.
Maşallah.